Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Türkiye'nin saatleri 14 Mayıs'a ayarlanmış durumda. Hepimizin gündeminde doğal olarak 14 Mayıs seçimleri var. Seçimlerin sonucu ne olacak? Halk nasıl bir karar verecek? Milli irade nasıl tecelli edecek? Gibi sorular var zihnimizde. Ama bunların hepsinin ötesinde hepimizi endişelendiren sorular da var. Maalesef var. O da Erdoğan seçimi kaybederse ne olacak? Evet, hepimiz bunu merak ediyoruz. Dünya medyasından da böyle sorular geliyor. Uluslararası mecralarda da böyle sorular görüyorsunuz ve hepimizin aklında böyle bir soru işareti var. Çünkü bu soru işaretini büyüten, bu endişeyi büyüten saçma sapan, korkunç ve ürküten cümleler geliyor. Hem Erdoğan'dan hem de Erdoğan'ın etrafındaki isimlerden. İşte doğal olarak biz de bu soruyu sormak zorundayız. Kaybederse efendi efendi bırakacak mı? Kaybederse kaybetmeyi kabullenecek mi? Bunu sindirebilecek mi? Başta kendisi, sonra da tabanı. Çünkü uzunca bir zamandır Erdoğan tabanını bir şeylere hazırlıyormuş gibi cümleler kuruyor. Bugün biraz bundan bahsedeceğiz. Erdoğan diyor ki, Kandil'in desteğiyle bu ülkede Cumhurbaşkanı olacak. Benim milletim Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olana bu ülkeyi teslim etmez diyor. Önce kendi kafasından bir şey uyduruyor. Ortaya bir yalan atıyor. Sonra o yalanın üzerine bir senaryo inşa ediyor. Toplumu gaza getirecek, toplumu infiale sürükleyecek bir hikaye anlatıyor. Bir yalan söylüyor. Sonra bu yalan üzerinden de hayır öyle bir şeye tabii ki izin vermeyiz diyor. Hepimiz biliyoruz ki Erdoğan Abdullah Öcalan'la pazarlık yapıyor. Erdoğan APO'dan istediğinde mektup alabiliyor. Erdoğan istediğinde Kandil'e heyet gönderiyor. Gönderdi diyen ispatlamayan şerefsizdir diyor. Sonra da diyor ki evet ben gönderdim diyor. Ben başbakan olarak görev verdim, arkadaşlarımı gönderdim diyor. Ve hepimiz taze taze biliyoruz ki Erdoğan yine İmralı'ya heyet göndermiş, Abdullah Öcalan'la pazarlık yapmış. Bu pazarlığın sonucu istediği gibi çıkmamış ki şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerine bu yalanla gidiyor. Erdoğan'ın çıkıp seçim sonuçlarını tanımayacağını, Kemal Kılıçdaroğlu şayet seçimi kazanırsa bunu kabullenmeyeceğini, kabul etmeyeceğini açık açık söylediğini görüyoruz burada. Benim milletim böyle birisine ülkeyi teslim etmez diyor. Yani Erdoğan'ın o eskilerde kurduğu bir cümle vardı. Neydi? %50'yi evde zor tutuyorum diyordu. Şimdilik %50 yok. Yani toplumun %60'ı, %70'i Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verse bunu bile kabullenmeyecekler sevgili izleyenler. Bunu bile sindiremeyecekler. Çünkü her şeyleri iktidar olmuş, her şeyleri güç olmuş. O güç ellerinden giderse dımdızlak kalacaklar. Bunun farkındalar. Dımdızlak kalmakla kalmayacaklar. Bir de hesap vermeleri gereken çok fazla suç var. O yüzden de son günlerde hem Erdoğan'dan hem de Erdoğan'ın etrafından Böyle korkunç cümleler duyuyoruz. Mesela onlardan birisi Süleyman Soylu. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler. Peki kim gelecek yerine? Terör koridorunu terör devleti yapmak isteyenler mi gelecek? Kim gelecek diyor. Süleyman Soylu uzun zamandır böyle cümleleri eveliye geveliye söylüyor, dümdüz söylüyor, dolaylı söylüyor. Sürekli böyle şeylerden bahsediyor. Çünkü gerilimden besleniyor. Çünkü kargaşadan besleniyor. Çünkü huzurlu bir ortam istemiyor. Söyleyecek sözü yok. İnsanlara vaat edebileceği bir tane hayırlı bir şey yok. Demokrasi namına, insan hakları namına bir tane bir şey yok vaat edebileceği. Sürekli korku, sürekli tehdit, sürekli abuk subuk bilinçaltından fışkıran pislikler. Ve şimdi de bunu söylüyor sevgili izleyenler. Türkiye'yi bir uyuşturucu merkezine çevirmiş olan Süleyman Soylu çıkıyor bunu söylüyor. Sedat Peker'in anlattıkları orada duruyor sevgili izleyenler. Sedat Peker bunların ciğerini biliyor. Sedat Peker bunların cemaziyel evvelini biliyor. Çünkü ne yapmışlarsa birlikte yapmışlar. Şimdi bu şahıs çıkıp milli iradenin çoğunluğunun desteklediği, oy verip Cumhurbaşkanı olmasını istediği Kemal Kılıçdaroğlu'nu bununla suçluyor. Ülkeyi bir şeylere hazırlıyorlar. Toplumu bir şeylere hazırlıyorlar. Tabii şunun altını çizmek lazım. Kaybedeceklerinin kendileri de farkındalar. Seçimi kazanma şansları yok normal şartlar altında. Evet, normal şartlar altındayı anormal şartlar altına çevirmek için de her türlü tehlikeli işi yapabilecek tıynet var onlarda. Bir başka AKP'li Bülent Turan, AK Parti'nin geldiği yer sadece bir seçim filan değil, bir kader meselesi. Erdoğan'ı bu halk yarı yolda bırakmaz diyor. Hadi bırakırsa? Toplumun %52'si, %55'i, %60'ı, %70'i Kemal Kılıçdaroğlu'na ya da başka bir adaya oy verirse ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Yani milli irade, milli iradeye darbe mi yapmış olacak? Sandıktan siz çıkmazsanız ne olacak? Neden kader seçimi oluyor ya? Dünyada o kadar ülke var. Dünyada o kadar ülkede seçimler oluyor. Başkanlar değişiyor, başbakanlar değişiyor, hükümetler değişiyor. Oralarda kader seçimi olmuyor. Oralarda beka sorunu olmuyor da siz 21 yıldır ülkeyi yönetiyorsunuz. Neden sizin girdiğiniz bütün seçimler beka sorunu oluyor? Ne yaptınız siz bu ülkeye ya? Bu ülkenin ayarlarını bu kadar mı bozdunuz? Siz seçim kaybedince ülke yıkılacak öyle mi? Asla öyle değil sevgili izleyenler. Sadece korku pompalamaya çalışıyorlar. Seçimi kaybedeceklerinin farkındalar ve bu korkuyla bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Ve ben yapamayacaklarına inanıyorum. Beceremeyeceklerine inanıyorum. Nasıl gideceklerine kendileri karar verecekler. Demokrasiye zarar vermeden, halkın iradesini ezmeye çalışmadan gitmelerinde tabii ki hayır var. Ülkemiz için hayır var. Ama bakalım ne yapacaklarını hepimiz çok merak ediyoruz. Devlet Bahçeli, geliyor gelmekte olan masalını anlatan, sana söz aldatmasıyla avunan münafık muhterislere sesleniyorum. Nereye geliyorsunuz? Nasıl geliyorsunuz? Kiminle gelmeyi düşünüyorsunuz? Biz bir yere gitmiyoruz. Gitmeyi aklımızdan geçirmiyoruz diyor. Evet, burada millet iradesine bir meydan okuma var. Ya gerçekten halkın %60'ı başka bir adaya oy verse siz yine gitmeyecek misiniz? İnadına orada mı duracaksınız? Nerede duruyorsunuz ya?
Halkın iradesinin karşısında nasıl duracaksınız? Siz Berlusconi mi olmaya çalışıyorsunuz? Siz ülkeyi Belarus'a mı çevirmek istiyorsunuz? Siz ülkeyi Suriye'ye mi çevirmek istiyorsunuz? Ne demek? Ne demek gitmeyi düşünmüyoruz, burada kalacağız ne demek? Ne demek 14 Mayıs darbe girişimidir? Ne demek 14 Mayıs kader seçimidir? Ne demek halkım koltuğu teslim etmez? Ne demek? Siz ne demek istiyorsunuz? Bakın en tepesinden en aşağısına kadar cümleler. Kara İsmailoğlu Millet İttifakı'nı hedef aldı. Teröristlerin desteklediği ittifak Türkiye düşmanlarının hepsi bir yerde birleşmiş diyor. Şu kafaya bakar mısınız sevgili izleyenler? Öncelikle halkın büyük bir kısmını terörist ilan ediyorlar. Tamam mı? Kendi tanımlamalarına göre Türkiye'de onlara oy vermeyen, onlara destek vermeyen herkes terörist. Sonra da diyorlar ki teröristler destekliyor, o yüzden Türkiye düşmanları bla bla bla. Türkiye'nin düşmanının kim olduğunu gayet iyi görüyorsunuz. Türkiye'ye kimin zarar verdiğini gayet iyi görüyorsunuz. Ya depremden sonra on binlerce insan enkaz altında ölürken, can çekişirken, feryat ederken, yardım isterken yardıma gitmeyenden daha büyük Türkiye düşmanı mı olur? Ülkenin ekonomisini mahvedip yolsuzluklarla, hırsızlıklarla ülkeyi mahvedenlerden daha iyi Türkiye düşmanı mı olur ya? Reza Zarrab'ın önüne yatanlardan daha büyük Türkiye düşmanı mı olur ya? Kendi halkını düşman ilan edenden, kendisine destek vermeyenleri terörist ilan edenden, halkı parçalayandan, halka küfredenden, halkı tehdit edenden daha büyük Türkiye düşmanı mı olur ya? İktidardan düşerse, gücü kaybederse Rabia Naz'a ne oldu sorusuna cevap vermesi gereken, mahkemelerde bu cevabı vermesi gereken Nurettin Canikli diye bir adam var. Ne zaman yüzünü görsem, ne zaman bir onun açıklamasıyla karşılaşsam aklıma Rabia Naz geliyor. Evet, onların da emin olun akıllarının bir köşesinde duruyor. Bir gün hesap verme korkusu duruyor. O yüzden de o hesabı vermemek için böyle korku pompalıyorlar. Böyle acayip acayip laflar ediyorlar. Muhalefet kazanırsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin cumhuriyeti ve ulus devleti tarihe karışırmış. Allah Allah. Şu anda muhalefete oy verecek. Yani daha doğrusu 14 Mayıs'tan bir gün sonra iktidara dönüşecek belki de sizin muhalefet dedikleriniz. Çoğunluğu elde edecekler. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak, çoğunluğu elde edecek belki de. 14 Mayıs akşamı. Ne olacak? Yani siz bununla neyi kastediyorsunuz? Siz bununla neyi demek istiyorsunuz? Kendi halkınızı, kendi vatandaşlarınızı darbeci mi ilan ediyorsunuz? Kendi halkınızı, kendi vatandaşlarınızı terörist mi ilan ediyorsunuz? Ülkenin kötülüğünü isteyen insanlar mı ilan ediyorsunuz? Böyle bir aptallık, böyle bir kötülük olabilir mi? Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenler de, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler de, hangi parti olursa olsun oy veren herkes bu ülkenin iyiliğini istediği için gidip o partiye oy veriyor. Erdoğan'a oy veren insanlar bu ülkenin iyiliği için Erdoğan'a oy veriyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verenler de bu ülkenin iyiliği için Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veriyorlar. Bunun zıttını iddia eden, kendisine destek vermeyenleri düşman ilan eden her kim varsa bu ülkenin en büyük düşmanıdır. Bu halkın en büyük düşmanıdır. İnsanlar demokratik tercihlerini yapacaklar.
Ama gücü eline geçirmiş, vatandaştan yetkiyi almış, sonra bununla gitmiş yolsuzluk yapmış, hırsızlık yapmış, bununla kötülük yapmış, adaletsizlik yapmış politikacılar da bir gün hesap verecekler. Ama insanları verdikleri oylardan dolayı hiç kimse suçlayamaz. Hiç kimse verdiği oydan dolayı suçlanamaz. Orada yasal bir parti var. İnsanlar da gidiyorlar o yasal partiye oy veriyorlar. Orada yasal bir aday var. İnsanlar da gidiyorlar o adaya oy veriyorlar. Ağzınızı toplayın, haddinizi bilin, kendinize gelin, memlekete ateşe atmayın. Kemal Kılıçdaroğlu, seçime darbe dediniz. Kendi halkınıza karşı Uhud Savaşı benzetmesi yaptınız. İşgalciye benzettiniz be halkımızı. Nerede duracaksınız? Evet, nerede duracaksınız? Bakın sevgili izleyenler, samimi söylüyorum. Ben birçoğunu almadım buraya. Birçoğunu almadım buraya. Erdoğan sırf bir mitingde o kadar çok yalan söylemiş ve söylediği o yalanların üstüne bir sürü korku inşa etmiş. Sadece Erdoğan değil, AKP'liler ağızlarını açıyorlar, korku, ağızlarını açıyorlar, tehdit, ağızlarını açıyorlar, halka hakaret. Evet, kendi halkına karşı Uhud Savaşı yapıyor. Kendi halkını işgalci ilan ediyor. Neden? Oy verdiği için. Siyasi tercih farklı olduğu için. Şayet kaybedeceğiniz seçime girmeyeceksiniz, o zaman parti kurmayacaksınız. O zaman siyaset yapmayacaksınız. O zaman demokrasiden filan bahsetmeyeceksiniz. Ama kusura bakmayın, Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir devlettir. Her ne kadar demokrasisinin ağzını burnunu kırmış olsalar dahi Türkiye'de hala demokrasinin kırıntıları vardır. Ve 14 Mayıs'ta Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının çoğunluğu otokrat bir yönetimi, diktatör olmaya çalışan bir adamı demokratik yollarla efendi efendi evine gönderecek. Ha, hesap verecek olanlar da hesap verecekler. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. 21 yıllık Erdoğan iktidarının sonunda Türkiye neye dönüşmüştür? Nasıl bir ülkeye dönüşmüştür? Peş peşe iki haber paylaşacağım sizinle. Birincisi, 13 yaşında bir çocuğa Cumhurbaşkanlığı hakaret davası açılmış sevgili izleyenler. Evet, 13 yaşında bir çocuk bir WhatsApp grubunda yazdığı bir şeyden ötürü o WhatsApp grubundaki birisi onu CİMER'e şikayet etmiş. Bir tane savcı bunu ciddiye almış, sorumluluk almış üstüne. 13 yaşında çocuğa karşı dava açmış ve 13 yaşında çocuğun cezalandırılmasını istemiş savcı. Çoluk çocukla uğraşıyor. 13 yaşındaki çocukla uğraşıyor. Düşünün yani, durum buralara kadar gelmiş durumda. Yüz binlerce insana Cumhurbaşkanlığına hakaret davası açılmış. Bunun içinde çocuklar var. Çocuklar var sevgili izleyenler. Bu birincisiydi. Şimdi ikincisi, Kılıçdaroğlu'nun mitingine katılan yaşlı adama tehdit, camiye dahi gidemiyorum. Şu fotoğrafta gördüğünüz yaşlı amca Kemal Kılıçdaroğlu'nun mitingine katılmış. Sonra bir şekilde bu fotoğraf yayılınca, görününce caminin imamı, caminin cemaati filan başlamışlar linç etmeye, başlamışlar mobbing uygulamaya, mahalle baskısı uygulamaya. Eskiden mahalle baskısı farklı türlüydü biliyorsunuz değil mi? Mahalle baskısı diye bir tabir vardı Türkiye'de. Şimdi Erdoğan Türkiye'sinde tırnak içinde Bir hacı amca Kılıçdaroğlu'nun mitingine katıldığı için camiye gidemiyor. Neden? Caminin imamı tehdit ediyor çünkü. Türkiye'yi getirdikleri nokta burası. Ve Türkiye'yi o noktadan, uçurumun ucundan kurtaracak olan da yine bu halkın azim ve kararıdır. Bu halk demokratik tercihini gider yapar ve bu demokratik tercihin arkasında güçlü bir şekilde durursa 14 Mayıs akşamı, 15 Mayıs sabahı başka bir Türkiye'ye uyanacağız diye ümit ediyoruz. Ama bütün bu ümidimizin üstünde bir kara bulut, bir tehdit, bir korku dolaşıyor. Hepimiz de bunun farkındayız. Kaybederlerse gitmezler mi? AKP sözcüsü Ömer Çelik bütün planları bozmuş. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu ne yapacak bilmiyorum. Çünkü seçime 12 gün kaldı. Bu 12 günde yeni bir strateji belirlemek çok zor. Diyor ki bunların amacı Erdoğan'ı, AK Parti'yi, Cumhur İttifakı'nı göndermek. Düşünebiliyor musunuz? Bakın aylarca gizledik bunu, biliyor musunuz? Aylarca gizledik. Aylarca bundan bahsetmedik. Anladı ama görüyorsunuz nasıl bir zeka, nasıl bir beyin, nasıl bir kapasite. İnsan gerçekten hayret ediyor. Bunlarla mücadele etmek çok zor. Gerçekten seçimi ne zannediyor bunlar ya? Gerçekten seçim deyince ne zannediyorlar? Ya da bunların kafasında gerçekten devlet ne? Kendilerini gerçekten devlet zannediyorlar. Erdoğan'ı insanüstü bir yere konumlandırmışlar. Asla koltuktan inmemesi gereken bir şey olarak görüyorlar galiba. Bir tür olarak görüyorlar onların ifadesiyle. Evet, yerli ve türlü diyebiliriz. Böyle bir tür var karşımızda ve bütün sırrı bozmuş ya. Peki neden koltuğu bırakmak istemiyorlar? Hiç öyle ulvi cümleler, büyük cümleler falan kurmaya gerek yok sevgili izleyenler. Böyle derin anlamlar aramaya gerek yok. Mansur Yavaş bütün konuyu özetlemiş aslında. Neden gitmek istemediklerinin cevabı. Sadece Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı işlerle, ihalelerle Türkiye'nin ilk 100 zengini içerisine giren insanlar var diyor Mansur Yavaş. Melih Gökçek döneminde sadece Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden nemalanıp orayı sömürüp Türkiye'nin ilk 100 zengin arasına girenler var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni düşünün sevgili izleyenler. Diğer büyükşehir belediyelerini düşünün. Bunlar sadece belediyeler. Siz bir de devletin, hükümetin imkanlarını düşünün. Ellerinden giderse neyi kaybedecekler? Parayı kaybedecekler. En büyük korkuları bu. En büyük endişeleri bu. Siz bakmayın Allah'tan, dinden, imandan, kitaptan, bayraktan, şehitten bahsettiklerine. Bütün kelimelerin altında para yazıyor. Bütün cümlelerin gizli öznesi para. Güç, iktidar, menfaat, başka bir şey yok. Siz bakmayın Ümraniye düşerse Mekke düşer dediklerine. Onların umurunda olan tek şey para. Ve ansızın karşımıza şöyle haberler çıkıyor. Erdoğan'ın hatırına Amerika'da 28 ay cezaevinde yatan Hakan Atilla. Erdoğan'ın hatırına yattı sevgili izleyenler. Reza Zarrab bütün her şeyi anlattı. Bütün her şeyi itiraf etti. Hakan Atilla Amerika'ya niye gittiyse orada yakalandı, yargılandı. 28 ay cezaevinde yattı. Sonra Türkiye'ye geldi, kahraman gibi karşılandı. Borsa İstanbul'un başına geçirdiler. Sonra Borsa İstanbul'dan ayrıldı, niye ayrıldıysa.
Dün Kıbrıs'a gitmeye çalışıyormuş. Havalimanında durdurmuşlar, pasaportuna el koymuşlar. Yurt dışı çıkış yasağı varmış. Hem de 2 yıl öncesinde Borsa İstanbul'dan ayrıldığında pasaportu iptal edilmiş, haberi bile yok. Haberi bile yok. İşte suçluların ittifakı böyledir sevgili izleyenler. Hiçbirisi birbirine güvenmez ama hiçbirisi birbirini satamaz. Çünkü hepsinin birbirine karşı dosyası var. Hepsi birbirine kirli bir zincirle bağlı. Biri koparsa, o zincirin bir halkası koparsa hepsi dağılacak. Bundan çok korkuyorlar ve hepimiz biliyoruz ki hırsızlar çalarken değil paylaşırken kavga ederler. Ve korkuyorlar. Yurt dışına gidip hadi başkaları da itirafçı olursa, hayırsever iş adamları Reza gibi gidip öterse, her şeyi anlatırsa, çünkü anlatacak o kadar çok şey var ki. Ama hepimizin temennisi şu: gidip Amerikalarda, Avrupalarda anlatmasınlar. Türkiye'de Türk mahkemelerinin önünde ötsünler, hesap versinler. Değil mi? Çünkü bu halka çok şey borçlular. Çünkü bu halkın çok şeyini gasp ettiler. Erdoğan miting yaptığı her yerde çok saçma şeyler söylüyor. Çok büyük yalanlar söylüyor. Hangisini buraya alacağımı bilemedim. Konuyu da çok uzatmaya gerek yok. Mevzuyu zaten siz biliyorsunuz ama şundan bahsetmezsem olmaz dedim ve son olarak sizle bunu paylaşmak istiyorum. Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak karşımıza diken bir mekanizma var demiş. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hadi bizi geçtik. Hadi bizi geçtik. Biz artık alıştık filan da. Zaten bize acıdığı yok da. Ya karşısındaki topluluk, karşısındaki kalabalık bir tane Allah'ın kulu şunu demiyor mu? Allah Allah, ne diyor bu adam ya? Hayda demiyor mu kimse? İyi de birader, sen bu adamla dalga geçiyordun ya. Hadi sıkıyorsa gel aday ol diyordun ya. Hadi çık karşıma diyordun ya. Yüreğin yetiyorsa çık karşıma aday ol diyordun ya. Dalga geçiyordun ya. Sevgili izleyenler, evet haklısınız. Aylarca, yıllarca dalga geçtiği, Bay Kemal diye dalga geçtiği adam karşısına çıktı, aday oldu ve dalga geçtiği, hakaretler ettiği o adama kaybedecek. O yüzden şu anda ne yapacağını bilmiyor. O yüzden ne dediğini bilmiyor ve kim bilir akıllarında kaç tilki dönüyor. Kaybederse gider mi? Gitmezse ne yapar da gitmez? Giderse nasıl gider? Bu soru hepimizin aklında duruyor. Hepimiz bunu merak ediyoruz. Ama bunların hepsinin öncesinde insanlar gidecekler, oylarını kullanacaklar, değişim için iradelerini gösterecekler. Bu halkın çoğunluğu git dedikten sonra o koltukta hiç kimse kalamaz. Buna hepimiz inanmalıyız, buna hepimiz güvenmeliyiz. Sabırla, umutla ve kararlılıkla herkes 14 Mayıs'ta sandıklara gitmeli, görevini yapmalı ve demokrasinin gücünü kullanarak Türkiye'yi bu karanlıktan kurtarmalıyız. Ondan sonra giderler.